Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Charlie Charlton Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Dün 25 Aralık günü 2021 tarihinde çok önemli bir astronomik olay oldu. Dünya üzerinden en gelişmiş, bugüne kadar en gelişmiş teleskop atıldı. Bunun adı James Webb Teleskobu. Uzun süredir atılması bekleniyordu fakat mali sorunlar yüzünden ve devamlı geliştirildiği üzerinden atılamadı. Ekonomik krizler geldi, hastalık geldi, şu geldi, bu geldi. Bir de tabii ki Amerika'nın kendi başka ülkelerle ilgilenme politikalarından ayıramadığı paralardan kaynaklı atılamamıştı. Şimdi diyeceksiniz ki telsizcilikle ne alakası var? Astronomi, özellikle astronomi, ondan sonra meteoroloji bilgisi, telsiz zabitlerin, telsizcilerin ilgi alanlarından bir yan koludur aslında. En azından ikinci hobinizin astronomi ve meteoroloji olması gerekir. Yani sis tabakası sizi nasıl ilgilendiriyorsa bir bulutlanma, gökyüzü, dünyanın hareketleri, güneş patlamaları astronomide önemli. Bizim yani demek ki bizi ilgilendiriyor. Güneş patlaması olursa birçok telsiz yayınını zaten yapamazsınız. Uydu yayınlarında alamayabilirsiniz. Çok şey olabilme ihtimali var. Yani astronomi bizi kısaca şöyle ya da böyle ilgilendiren bir dal. Fakat dün astronomi bilimi için çok büyük bir çığır açılacak teleskop atıldı. Bunun başlangıcı o Hubble teleskobu. Şu anda bütün yani kitaplarda gördüğümüz fotoğrafları çeken Hubble teleskobu. Dünya onunla çok şey öğrendi. İlk atıldığında bir sıkıntı olmuştu. Bir Alman mühendis diyelim. Bu merceği yapan, aynayı yapan Alman mühendis bir hata yaptığı için düzeltilmeye, bilgisayarla düzeltme yapıldı atıldıktan sonra ve pişman olundu. Hatta mühendis intihar etme eğilimlerine kadar girmişti. Ha, bu arada size şunu söyleyeyim. Dünyanın en iyi merceklerini Amerikalılar yapmıyor. Japonlar yapmıyor. Hani Nikon filan diyoruz ya. Carl Zeiss mesela Sony satın alıyor. Carl Zeiss'tan mercek. Carl Zeiss kim? Alman. Yani Almanlar dünyanın en iyi mercek sistemi. Bir de Ruslar yapıyor arkadaşlar. Hani dürbün alırken biri hani Carl Zeiss diyor orada. Doğu Alman, eski Doğu Alman, yani Ruslardan kalma yine bir mercek sistemi. Doğu Alman sosyalist zamanından kalma. Yani o zamanlar mercek fabrikasını yani adamlar üretmişler. Türkiye'de girmeye kalkmış bu eskiden. Fakat Türkiye'ye bunun zor olduğunu anlamış mercek sistemini, ayna mercek sistemi. Çünkü eskiden camları ovalayarak şey yaparlar. Bezle ovalayarak, gözlük camlarını bezle ovalayarak imal ederlermiş. Adamlar tabii gitgide bir teknoloji geliştirirken Türkiye bu teknolojiye, cam teknolojisine girmek için bayağı bir maliyetli olacağını fark ediyor ve daha önce adamlar kendilerini geliştirmiş. Türkiye yani bezle başlayacak. Kısaca belki de Türkiye'de girseydi mercek teknolojilerinin çok çok daha ileri gidecektik. Birçok gözlük camı Çin'den veya yurt dışından ithal ediliyor. Ona bakarsınız. Aynalar da dahil. Aynayı gerçi Türkiye'de imal edebiliyor, flotal ayna tarzı şeylere. Ama yani mercek teknolojisi dünyanın en iyisi Ruslar ve Almanlardır. Amerikalılar, Japonlar değiller. Onlar ikinci kalite üretiyorlar. Fakat teknoloji olarak Japonların teknolojisi oldukça iyi. Hani Nikon diyoruz ya, makine. Nikon fotoğraf makinesi alan bir kişi gider Sigma'nın mercek takımını satın alır. Mesela ben size örnek olarak söylüyorum. Bu da mercek takımının değişti. Yani Japon'un yaptığı teknoloji ama camın Alman'ı tercih edilir. Bu arada James Webb'e tekrar geri dönelim. Biz normalde Hubble'la gözle gördüğümüz ışığı, bu kızılötesi bir teleskop. Bir tane daha atmışlar. Çok çok çığır atmış. Kepler de çok çığır çığır. Şu anki bütün verilen, yeni bulunan uydular, güneş sistemleri veya yıldızları Kepler ismini koyuyorlar. Kepler bir numara veriyor. Kepler o kadar çok gezegen buldu ki biz 2001 senesine kadar başka yıldızlarda gezegen olduğunu bilmiyormuşuz. Yani bu kadar ya yok, bu kadar sığ. Yani bizim dünya güneş sisteminde kendi gezegenlerimizi biliyoruz ama başka gezegenlerin yani başka gezegenler, başka yıldızların gezegenlerini göremiyormuşuz. Şimdi dünyadan bakılan teleskopların en güçlüsü dahi çok şey göremiyor. Yani kendi sistemimizi. Siz eğer bir gün teleskop alırsanız eve, o teleskopla göreceğiniz 4-5 tane gezegenden başka olmuyor. Yani Neptün'ü falan göremiyorsunuz. Bende var şu an teleskop mesela. Jüpiter'i görürsünüz, Satürn'ü görürsünüz, Mars'ı görürsünüz, Venüs'ü görürsünüz. Tabii Güneş'ten şey yapmazsanız. Yani bu gezegenleri görürsünüz. Daha uzaklardakileri silüet halinde görürsünüz. Yani çok fazla bir insan gözünün, yani dünyada bir de ışık söz konusu. Yani bizim bulunduğumuz bölgedeki, onun için teleskopları ışığın olmadığı yerlere koyarlar. Şimdi gelelim yine konumuza. Bu bir çığır açacak. Nereye yerleştirildi? Bu 13 gün sonra galiba bu bölgeye gelecek ama bunun devreye sokulması 6 ay, yani normalde en erken 5 ay 6 ay sonra devreye sokulacak. Yani ondan sonra araştırmaya başlanacak. Hubble teleskobu dünya ile beraber şey yaptığı için, yörüngesi gittiği için kendi yani dünyanın gölgesi düştüğü anda aktifiyetini kaybediyor. Yani bir nevi dünyanın işte ayın gölgesine denk düştüğü zaman bazı hata eksikleri oluyor. Yani bu gene dünya ile beraber hareket edeceği için hiçbir zaman şeyi kesilmeyecek, sinyali kesilmeyecek. Peki farkı ne? Hubble teleskobu dünyaya çok yakın. Hatta İzmir taraflarından da yakın geçebiliyor ama ekvator kuşağında. O yüzden İstanbul'dan Hubble teleskobunu göremezsiniz kolay kolay. Bunu da size söyleyeyim. Daha çok güney, yani daha doğrusu ekvator kuşağı görür Hubble teleskobunu ve görülebilen bir teleskop. Gözle görülebiliyor. Onun dışında bu teleskop bir nötr bölgeye atılıyor. Bunun atılmasının sebebi ne Mars'ın ne başka bir gezegenin çekimini girmesi. Çekiminin dışında, çünkü dünya, şimdi burada taş olsa dünyanın üstüne yavaş yavaş buraya doğru gelme eğiliminde. Yani hareket kendi halinde bıraksak bir taşı, büyük nesneler uzayda çekim oluşturduğuna kendi üzerine doğru çekme eğiliminde. Bu yüzden kendini çekemesin diye, yani dünyaya doğru çekim gücün, dünyanın çekim gücünden kurtulsun diye bir boş bir bölgeye atılıyor. Dünya yörüngesinin bir de kendi etrafında dönmesinin dışında bir de güneş etrafında döneceği o bile hesaplanmış. Ona göre kesintisiz bir bilgi alma kabiliyeti. Şimdi James Webb'in üzerinde, şimdi telsizcilik bakımından bakarsak uydu anteni var. Yani biz bu James Webb'le kısa dalgayla görüşmeyeceğiz. Yüksek broadband, geniş band bir çanak anten söz konusu. Bu da 400 MHz'lerin 400 MHz'ler civarında ve üstü diyeyim bir telsizcilik bakımından baktığımız zaman 400 MHz'lerde bir çanak anten.
Söz konusu. Çanak anten nasıl olacak? Şimdi bu bölgeye bunu atacaklar. Çanak antenle haberleşmesi dünyanın birçok yerinde, yani şöyle dünyayı çizelim. Şurada, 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 şurada teleskoplar var. Bunu izleyecekler, teleskoplar kilitlenecek kilit mekanizmasıyla. Her teleskopun üzerinde, şimdi bu teleskop diyelim, yeryüzü teleskop. Bunun üzerinde de çanak anten var arkadaşlar. Bununla, yani James Webb'le bağlantı kuran çanak anten. Dobson denilen teleskoplar kullanılıyor. Dobson teleskoplar dünyadaki en büyük teleskoplardır. Dobson diye bir adamın teleskobu. Şimdi bunlar boyut olarak çok büyük. Buradan bir işte ayna söz konusu. Uzayabiliyorlar, kısalabiliyorlar. Genelde rasathane teleskopları bunlar. Bunların üzerlerinde, hani şimdi buraya odaklandı ya şu çanak anten sistemleri de, yani bunlarla kilitli, yani siz şimdi normal düz teleskoplarda finder vardır. Şöyle bizim Newtonian teleskoptur bunlar da zaten. Dobson'un, yani Newtonian'in büyütülmüşü. Şu teleskopun üstünde küçük bir müşir bulunur. Bu müşirle siz önce ortalama bulursunuz. Ondan sonra küçük küçük ayar yaparsınız. Sağa sola, yan aşağı. Yani bu müşir ortalama işte şurayı tutturur ama burada artık çok küçük ayarlar yapmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi bu müşirin önünde çanak anten olduğunu düşünün. Bunda yaptığınız ayar bununla beraber hareket ediyor. Ya da diğer çanaklarla. Yani Dobson'ların üzerinde bir takım gyro sistemler var. Yani pusula, GPS veya diğer uydularla bağlantılı milimetrik kaydırdığınızda o çanak antenlerin uçları da ve o kilitlenme mekanizmaları var. Lock, satellite lock, kilit, uydu kilitleri. Peki telsizlerde lock sistemi, şimdi siz şeyi elektronik biraz bilginiz varsa, şimdi burada bir sinyal var. Burada artıyor, burada azalıyor, burada çok artıyor. Sizin elektronik devreniz azaldığını görünce sağa sola küçük hareketler yaparak onun nerede olduğunu takip ediyor. Şimdi o saniyenin %1'i kadar hızla deneme yanılma yöntemleri yaparak Ve en sonunda onları kırparak bu tarafa dön veya bu tarafa dön, buradaki çanak antenler ve teleskobu da kilitliyor sisteme. Satlock, yani uyduya kilitleme mekanizması var. Bu Dobson'ların üzerinde de gyro pusula sistemi, yani gyro dönen, siz yani yer sallansa, yeri sallansa uyduya kilit şey, biri vursa şeye, normalde Dobson'a bir tane taş atsanız titrer yani orada. En kötü ama onlar da planlanmış gyro sistemin üzerine bindirildikleri için yani dünyada yeryüzü sallansa o teleskoplar da yeryüzünün sallanmasına göre ters hareket yapıp kilitten çıkmayacak yapıdalar. Bu da yani şu anda James Webb teleskobunu atan kişilerin söylemediği bir bölümden bahsediyorum. Bu telsizcilik bölümünden. Uydu kilitleme sistemi mevcut. James Webb teleskobu'nun üzerinde dediğim gibi kızılötesi var. Kızılötesinin üzerinde muhtemelen Peltier tarzı soğutucular var. Şimdi diyeceksin zaten uzay soğuk. Niye daha çok soğutuyorlar? Eksi 278 derece mi ne? Öyle bir mutlak soğukluk var. Ona yaklaştırıyorlar soğukluğu. Böylece şimdi kızılötesi neydi? Isı. Isıyı kim? Hani kızılötesi dürbünle baktıysanız dalga boyutu daha uzun olduğu için baktığınız zaman o bir kedinin, bir insanın ısısını, hayvanın ısısını görüyor. Isıya göre hareket ediyor. Kızılötesinin soğutma sebebi bu şeyin, yani teleskobun soğutma sebebi aslında ısıyı daha iyi hissetmek istemesi. Yani daha iyi ısı olayı. Şimdi bunlarda katman katman, bu da çanak, onun gözü burada. Şimdi buradan bakıyor. Şöyle işte şeyler var. Arı peteği gibi şurada. Şu katmanlar soğutmaya yarıyor. Güneş, dünya bu tarafta kalacak. Bunun çanak anteni yine bu arkaya bakıyor. Dünyaya doğru bakıyor arkadaşlar. Yani bunlar soğutmaya yarıyor. Bu Peltier gibi bir madde var büyük ihtimalle. Ve hiçbir zaman güneş ve dünyaya bakmayacak. Çünkü güneş ve dünya tarafına bakarsa şayet ısıdan ve yani aşırı ısıdan, ama kendini bir şekilde soğutarak güneş sistemini komple inceleme özelliği var. Bu katmanlar kendi aralarında öyle ayarlanmışlar ki mutlak soğuğa soğutuyorlar ki buradaki bir ısıyı algılayabilsin. James Webb Teleskobu'nun bir özelliğini size anlatayım.
Dünyaya çevrildiği zaman bir arının yaydığı ısıyı alabilecek yapıda. Yani bu kadar keskin bir teleskoptan bahsediyoruz. Bir arının çıkardığı ısıyı alabilecek, yani dünyaya çevirdiğimizde bir arının sıcaklığını hissedip onun arı olduğunu söyleyebilecek yapıda. Bu kadar keskin ve net. Şimdi telsizci olarak bunun dışında datalar dediğim gibi yüksek bant uydu, çanak kullanılıyor. Bulunduğu bölgede hiçbir taş geçme veyahut da başka bir şeyin geçme olasılığı yok. Boş bir bölge. O yüzden de 5 sene ömür biçmişler ama 10 seneye dayanabilme ömrü var bu teleskobun. Neler bulacak? İşte evrenin büyük patlamadan önceki olaylar, o birinci. Ama bizim bir olay vardı. Bir ara ben size de bahsetmiştim. Alpha Centauri diye dünyaya en yakın, yani bizim güneş sistemimize en yakın hayat olabilme olasılığı olan bir güneş sistemi var. İki tane yıldızlı bildiğim kadarıyla. Onun çevresinde gezegenler var. O gezegenlerde hayat olup olmadığını, bunları çünkü insanlar artık hayat olup olmadığını araştırıyor. Artı bizim gezegenlerimizde küçük yaşam tarzları olup olmadığını nereden anlayacak? Spektrometre denen bir şey var. Spektrometrelerin hepsi dediğim gibi Alman arkadaşlar. Alman mercek sistemiyle yapılma. Yani şimdi bana hani dürbün alır bir konum vardı. Dürbün nasıl seçilir diye. Ya Rus ya Alman. Fransız Guyanası'ndan atıldı. Fransız Guyanası ekvatora yakın. Ekvatora yakın olan bölgeler hem yakıt tasarrufu açısından hem de uzaya uydu atmak açısından daha kolay. Baykonur'un dışında. Baykonur biraz ters kalıyor ekvatora ama Baykonur'dan atmama sebebi tabii biraz politik olabilir. Hani bir hata. Onlar o yüzden. Burada Almanların çok büyük bir şeyi var. Yani payı var. Bu ilk defa bu uydu hem Avrupa Uzay Ajansı ve çok uluslu. Maalesef Türkiye yok. Yani Yunanistan var, Türkiye yok bu mühendislerin arasında. Yani bu da bizim için bir eksi puan diyeyim size. Bununla gazetelerde göreceksiniz şunu buldu, bunu buldu. Şimdi Kepler'in ismi veriliyor. Bundan sonra bunu gazetelerde çok şey göreceğiz. İşte bir yaşam tarzı bulundu. Şu yapıldı. Bunun da böyle olması bayağı bir zaman aldı. 2000'li hatta 95'lerden beri planlanmış. Hubble'ı attıktan sonra. Hubble gene o ayrı bir fiyasko. Alman mühendis aynayı hatalı yaptığı için adam pişman, yani çok büyük bir suçluluk duyuyor. Onlar da Hubble atmadığı zaman da. Fakat insanın daha sonra Hubble'a aynı mühendis bildiğim kadarıyla şey olarak ücretsiz mi çalışıyor veya ne yapıyor bilmiyorum ama daha iyi bir mercek sistemi koyup ondan sonra gidiyorlar uzay mekiği programıyla, uzay mekiğiyle insan tarafını. Adamlar onu düşünmüşler. Oradaki aynayı değiştirebileceklerini gelecekte ve bunu gerçekten, bunu dünyadan yapabilirsiniz. Dünyaya yakınsanız yapabilirsiniz. Ama James Webb'de bunu imkansız. Yani şu anki yani yapıyla imkansız. O yüzden mükemmel olması için en iyi halde gönderilmiş bir teleskop arkadaşlar. Buraya insan gönder, Ay'a gönderdik. Buraya da bu Hubble teleskobunun aynasını düzelttiler. Aynası bozuk, hani aynada sıkıntı çıktı. Bilgisayarlarla düzeltildi o görüntü. Gene aldı bizim güneş sistemimizi ama kör gözle gene de bilgisayarla düzelterek düzgün bir şeyler alındı. Ne zaman 2001 mi? O senesinde ayna değiştirildi. O zaman insan gözü komple açıldı. Ondan sonra da zaten buna önem verildi. Bu arada lazik ameliyat, göz ameliyatları bu teleskoba bağlıyız. Yani miyopi ameliyatları, bir tanesi benim. Yani benim gözlüklerim vardı. Eski fotoğraflara eğer beni tanırsanız. Gözlükleri atma sebebim belki de bu teleskop. O yüzden de şimdi gönülden bağlıyım. Şöyle söyleyeyim. Hani bunda yapılan teknolojiler hep değişmiş. Ve lazik göz ameliyatlarının keşfedilmesinin sebebi bu teleskop. Bugünkü birçok insanın gözlük taşımıyorsa yani o olmasını, o teknolojiye sahip olmasını yapan bu teleskop oldu. Olmuş yani. O da sizin bilginiz olsun. Yeni yaşam formları dedik. Kızılötesiyle bizim kendi galaksimizin içinde hayat olup olmadığını, bunun gibi ilkel yaşamlar olup olmadığını keşfedebilecek. Çok pahalıya mal olmuş. Fakat yani bugün işte dün atıldı. Bu bizim için insanlık adına çok büyük bir şey. O yüzden de bu konuyu ele almadan telsizcilik hobisi, mesleği veya buna gönül veren arkadaşlar açısından ben de bir kısa bilgi vermeyi uygun buldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.